Merhaba gençler, dersimize hoş geldiniz. Yeni bir matematik ders videosuyla birlikteyiz. Bugünkü dersimiz eğim. Eğim konusu şöyle, zaten hep gördüğünüz, trafik levhalarında da gördüğünüz, bakın yol çizdim zaten bir konu. Eğim nedir? Eğim aslında yokuştur. Bakın burada bir arabam var. Ne yapıyor? Yokuştan gidiyor. Eğimli bir yol. Yine eğimli bir yol. Bakın yine yukarıya doğru rampa yukarı diyoruz biz buna. Eğimli bir yol. Bakalım nasıl sorularımız var. Önce bir konumuza bakalım. Bir rampanın dikey uzaklığının yatay uzaklığına oranına o rampanın eğimi denir. Eğim M sembolüyle gösterilir ve kesir yüzde olarak da ne yapılabilir? İfade edilebilir. Eğim dediğimiz M harfiyle gösteriliyordu. Neydi? Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Peki 3 tane bir yolum var. 3 tane yolumdan 1, 2 ve 3. yolum. Eğimlerini bulmak istersem M1 yani birinci yolumun eğimi dikey uzunluk bölü yatay uzunluk yani 20 bölü 50. Peki bu şekilde mi vardır? Hayır, bu şekilde yoktur. Nasıl vardır? 2 bölü 5 şeklinde vardır. 2 bölü 5 kesir olarak yazılmış ifademdir benim. Bunun yüzde olarak yazılması da 20 ile genişletirsem %40'tır. Yani %40 nedir? Eğimi vardır M1'in. M2'ye bakalım. İkinci yolumun eğimine bakarsam dikey uzunluk bölü yatay uzunluk. Yani 20 santimetre bölü 40 santimetre. Bu da nedir? Sadeleştirirsem 1 bölü 2'dir. Kesir halidir. Peki ben yüzde olarak yazarsam nedir? 50 ile genişletirsem 1 bölü 2 yani %50'dir. İkinci eğimimize bakalım. M3. Baktığımda dikey uzunluk bölü yatay uzunluk yani 20 bölü 25. Peki burada sadeleştirmelerimi yaparsam 5'e böldüm 4, 5'e böldüm 5. 4 bölü 5 nedir? Benim kesir halimdir. Yüzde olarak yazarsam 20 ile genişletmem lazım. Eğimim nedir? %80'dir. Sıralama yaparsak en büyük eğime sahip M3'tür. Daha sonra M2'dir. Daha sonra ise M1'dir. Devam edelim.
Bir merdivenin %75, bir merdiven duvara %75 eğimli durmaktadır. Bu merdivenin alt noktasının duvara uzaklığı 96 cm olduğuna göre merdivenin üst noktasının yere uzaklığı kaç santimetredir? Şimdi şöyle bir çizmek gerekirse şöyle bir duvarımız olsun. Tamam mı? Evin duvarı olsun mesela. Şurada da neyimiz olsun? Bir merdivenimiz olsun. Şöyle bir merdiven olur ya. Şundan. Bana diyor ki bakın alt noktasının duvara uzaklığı, yani şu noktam mı? Evet, bu noktam. Bu noktam neymiş uzaklığı? 96 santimetreymiş. Bana ne diyor? Merdivenin üst noktasının yere uzaklığı. Yani duvara dayadığım yeri şu mesafesini soruyor. Ben buraya x dersem %75 eğimli duruyor demek. %75 eğimi mi var demek? Eğimim dikey uzunluk bölü yatay uzunluk ise x bölü 96 mıdır? Evet. X bölü 96 ise 25 ile sadeleştirdim 3, 25 ile sadeleştirdim 4, 3 bölü 4 eşittir x bölü 96 dersem içler dışlar çarpımından 4 çarpı x 96 çarpı 3 x eşittir 96'yı 4'e böldüm 24, 24 çarpı 3'ten 72 santimetre uzaklığım vardır diyeceğim. Devam edelim. Yanda verilen rampanın eğimi %60 ise AC kaçtır? Rampam burası. Burada herhangi bir çok güzel çizerim. Araba, BMW. Arabam var. Arabam bu rampada %60 eğimli ise benim AC'mi soruyor. Dikey, şurası diktir. Bölü yatay. Ben buraya AC diyeyim. AC bölü yatay eşittir %60. Bakın oran kullanabiliriz. 20 katı, 20 katı. O zaman AC nedir? 20 katı 60 ise AC 3'tür. O zaman AC eşittir 3 metre olarak alabiliriz. Devam ediyorum. Evet, bu sorumuzda dağın bir yerinden koparak yuvarlanan ve yuvarlandıkça büyüyen kar kütlesine çığ denir. Bildiğiniz gibi Doğu Anadolu'da çok fazla oluyor çığ. Ve çok büyük hasarlara sebep olabiliyor. Dağın zirvesinden kopan kar kütlesi yuvarlanarak ilerliyor ve şurada bulunan evlere, yerleşkelere zarar veriyor.
Eğimi %0 tam %25'in üzerinde olan yamaçlar çığ oluşumu açısından riskli bölgeler olarak belirlenmiştir. Böyle bölgelerde zaten yerleşmek, orada düzen tutmak, ev kurmak nedir? Risklidir. O yüzden zaten izin verilmez öyle bölgelerde konaklamaya ve yaşamaya. Buna göre yukarıda verilen yamaçlardan hangisi ya da hangileri çığ oluşumu açısından riskli bölgelerdir? Şimdi gençler ben neye bakacağım? Zirvesinden yuvarlanan kar buradan yuvarlanacağı için aslında burada nedir? Eğim vardır. Eğim yaparsak şurası dik, o zaman eğim burası buradan yuvarlanacak. Buradan yuvarlanacağı için eğime baktığımda buraya 1, buraya 2, buraya 3. dağ dersem M1 için nedir? Dikey uzunluk bölü yatay uzunluktan 2200 metre bölü 6700 metre. M2 için baktığımda yine şöyle bir neyim var? Buradan yuvarlanacak bir dik var. Dikey 1800 metre bölü nedir? Yatay 2600 metre. M3'e baktığımda ise nedir? Buradan yuvarlanacaktır. Dikey 400, yatay 2000 metredir. Peki bunları nasıl bulacağım hocam? Sıfırlarını atın 22 bölü 67. Sıfırlarını attım 18 bölü 26. Sıfırlarını attım 2 sıfır attım. Nedir? 4 bölü 20'dir. Bunları yüzdeye çevirmem gerekiyor. Çünkü burası %25 aslında. %25 olduğu için ben şunu dönüştürdüm. Yaklaşık 0 tam 32. Şu yaklaşık 0 tam 69. Bu ise yaklaşık değil, ayan beyan 4 bölü 20. 5 ile genişletirsem 20 bölü 100, yani 0 tam %20. Bana ne diyordu? 25'in üzerinde olan yamaçlar riskli bölgelerde. O zaman nereler riskli? Burası ve burası. Burası ise riskli bölge değil. O zaman riskli bölgeler birinci bölgem ve ikinci bölgemdir diyebilirim. Devam ediyorum. Kargo kolilerini yükleme rampası yanında modellenmiştir. Rampanın destek çubuğunun uzunluğu 80 cm, rampanın zemine değdiği yer ile destek direğinin zemine değdiği yer arası 150 santimetredir. Yani burayı da 150 olarak vermiş. Bakın üzerine yazmamış ama okuduğumda bulabiliyorum. Olduğuna göre rampanın eğimi kaçtır? Rampa burası. Bakın koliler buradan konuluyor. Rampa buysa dikey 80 bölü 150. Sıfırları atarsam 8 bölü 15 diyebilirim bu rampanın eğimini. Devam ediyoruz. <clears throat> Her basamağı aynı ebatlarda olan yukarıdaki merdivenin eğimi kaçtır? Şimdi gençler bu merdivenin eğimi neresidir? Şuradan başlarım. Nereye kadardır? Bakın şurasıdır rampamın eğimi. Pardon, merdivenimin eğimi. Peki ben bu eğimi bulmak için şöyle bir ifade yazarsam, bakın burası dikey uzunluğum, burası yatay uzunluğum mu? Benim eğimim ise dikey uzunluk bölü yatay uzunluk değil mi? Evet. Peki dikey uzunluğum şuraların toplamı olmaz mı? Evet. Kaç tane? 20 santimetre ama 4 tane. O zaman 80 santimetredir burası da. Yatay uzunluğuma şuraya baktığımda ise bu da şuraların toplamıdır. Bakın kaç tane? 1, 2, 3, 4 tane. Bir tanesi 25 ise 100 santimetre de burasıdır. O zaman 80 bölü nedir? 100'dür. Bunun eğimi %80'dir diyebilirim. Kesirli olarak isteseydi de sıfırları attım. 8 bölü 10. Nedir? 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 5. Yani 4 bölü 5'tir diyebilirim. Devam ediyorum. Yandaki dik üçgende PR doğru parçasının eğimi 0 tam 10'da 4'tür. Buna göre x kaçtır? Şimdi PR'nin eğimi 4 bölü 10 mu? Evet. Peki ben sadece buraya bakarsam bu bana verilen. Baktığımda dikey bölü yataydan 8 bölü x değil mi? Evet. İşlem yapmama gerek bile yok. Bu bunun iki katıysa bu da bunun iki katı olmalı. O zaman x'im 10 çarpı 2'den 20 santimetredir diyebilirim. Devam edelim. <clears throat> Yanda verilen dik üçgende KM doğru parçasının eğimi kaçtır? Şimdi KM'nin bana uzunluğunu vermiş. Sakın ola o benim aklımı ne yapmasın? Karıştırmasın. Ne yapacağım? KM'nin eğimi dediği yani burası rampa buymuş. Buraya bir araba vesaire bir şey koyacakmışım ben. Yani buradan araba çıkacakmış böyle. O zaman nasıl bir eğimden çıkar? Dikey bölü nedir? Yataydır. Yani 24 bölü 10'dur. Bu da nedir? 2'ye böldüm 12, 2'ye böldüm 5'tir. Yüzde olarak isteseydi de 10'la genişletirdim. Yüzde 240'tır diyebilirim. Bayağı eğimli bir yermiş. Devam ediyorum.
Her araç üretilirken güvenli bir şekilde tırmanabileceği rampa eğitimi test edilir. Bir firma testlerinde ürettiği aracın güvenli bir şekilde en fazla %8 eğime tırmanabildiğini görmüştür. Buna göre bu aracın aşağıdaki dağ yolundan hangisinden gitmesi kesinlikle güvenli değildir? En fazla %8 ise eğimi %8'den büyük olan nedir? Kesinlikle güvenli değildir. Şıklarıma bakalım. Şimdi böyle bir yol var, burası var ve burası var. <clears throat> İki tane eğimim var, ayrı ayrı hesaplayabilirim. Ama ben önce kafam karışmadan neleri hesaplayayım? Buraları. Bir araba buradan çıkacaksa nedir? Eğim 200 bölü 2500'dür. Burada da 2 sıfırı attım. 2 bölü 25'tir. 4 ile genişletirsem %8'dir. Bu nedir? %8'e eşitmiş. Eşitlik var. Şuraya bakayım. 650 dikey, 6500 yatay uzaklığım var ise 65'e böldüm 10, 65'e böldüm 100. Buranın eğimi ise nedir? %10'dur. Peki bana ne diyor? En fazla %8'e kadar tırmanabiliyor diyor. %8'den fazlası nedir? Benim için kesinlikle güvenli değildir. Denizli seçeneği doğru cevabım. Evet, son sorumuza geldik gençler. Güvenli engelli rampası. Evet gençler, bu konularda duyarlı olmalıyız. Zaten bizim dershanemizin girişinde de var. Dikkatinizi çekmiştir umarım. Nedir güvenli engelli rampası? Yani benim merdivenim var vesaire. Ne yapıyorum? Üzerine rampa koyuyorum ki çok rahat tekerlekli sandalyeyle üzerinden geçebileyim diye. Eğimim H bölü L'dir demiş soruda. Evet, neden? Zaten benim dikey uzaklığım H, yatay uzaklığım L. Bunu zaten biliyorum. Yüzde cinsinden 100 çarpı H bölü L demiş. Maksimum eğimim %6 olabilir. %6'dan fazlası ne yapamam? Çıkamam. Aşağıdaki binanın giriş merdivenlerine güvenli tekerlekli sandalye rampası yapılacaktır. Merdiven basamaklarının yüksekliği 12 cm, genişliği 30 cm olduğuna göre rampa başlangıcı merdiven başlangıç noktasından en az kaç metre uzaklıktan başlamalıdır? Çok kaliteli bir sorumuz gençler. Bakalım bir çözmeye çalışalım. Şimdi ben rampamı örneğin şuralardan bir yerden başlatsam, Şöyle bir şey mi olması gerekiyor? Evet. Peki bunun için ben buradan mı alacağım yüksekliğimi? Evet, buradan alacağım. Peki gençler, benim yüksekliğim, merdivenlerimin yüksekliği 12 santimetre ise şuralarım bana dikey uzaklığı mı verecek? Yani burayı mı verecek? Evet. 1, 2, 3, 4, 5 tane merdivenimin dikey uzaklığı var şuralar. O zaman 12 çarpı 5'ten burası ne yaptı? 60 santimetre yaptı. Peki ben yatay uzaklığıma bakayım. Şimdi şuraya ben bir A diyeyim. A santim, A kadar uzaktan başlatayım. Başlamalıdır diyor ya, ne kadar uzaktan. Şuraya A dedim. A kadar uzaktan rampamı başlatacağım dedim. O zaman yatay uzaklıklarıma baktığımda genişliği 30 santimetre ise 1 burada, 2 burada, 3 burada, 4 burada. O zaman 4 çarpı nedir? 30'dan 120 santimetre de burasıdır. Peki şöyle bir şuraya görselini çizmek gerekirse burası 60, şurası 120 artı A mı oldu? Evet. Peki benim bu eğimim maksimum %6 olacaksa ben %6'dan daha mı küçük olmasını istiyorum? Çünkü %6'yı geçtiğimde ne olacakmış? Güvenli olmayacakmış. Güvenli olması için en fazla %6 olabiliyormuş. %6'dan küçük olsun istiyorum. Rampam burası. Buradan çıkacağım. Buradan çıkmam için dikey uzaklık bölü yatay uzaklık mı? Evet. Peki burada ne yapacağım artık? İçler dışlar çarpımı yapacağım. Ya da şöyle düşünebilirim. 10'a bölmüşüm 6, 10'a bölmüşüm 100 ise burası nedir? 120 artı A'nın 1000 olması lazım. Ya da direkt içler dışlar çarpımı yapabiliriz. Buradan yaparsam A'yı yalnız bırakmak için bunu karşı tarafa attım. Bunu karşı tarafa atarsam nedir cevabım? Ya da içler dışlar çarpımı yapalım gençler şöyle. 60 çarpı 100 eşittir 6 çarpı 120 artı A. Şurayı dağıtıyorum. Burası 6000 eşittir 720 artı 6A. 720'yi karşı tarafa attım. Şuraya artık şey yaptım. 6A eşittir ne oldu? Bunu karşı atarsam 6000 eksi 720'den 5280 yaptı. Ama işlemim nasıl? İşlemim tabii ki şöyle, eşitlik yok. Bundan daha ne olmasını istiyorum? Küçük olmasını istiyorum. O zaman baktığımda her iki tarafı 6'ya bölersem A küçüktür ne olacak? 5280'i 6'ya böldüm. 880. A 880'den küçük olsun istiyorum. O zaman A neye eşit olur en az?
879 bu neydi? Santimetre. Bana metre cinsinden sormuş. O zaman bunu çevirirsem 8,79 metre nedir? Benim metre uzaklıktan başlamam gerekir. Yani şuradaki A noktamdır. Evet, bu dersimiz de burada sona eriyor. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.